Bırakmayacağız abisini.
Çünkü bir ödül daha var. O ödülü de kendisine takdim etmesini istiyoruz. Efendim, En Quality Spor Kulübü Başkanı elbette Fikret Orman efendim.
Evet, Fikret Orman ödülünü de.
Alkış gelmedi. Beşiktaşlar az galiba.
Tabii başkanım şampiyon olunca gideceği yerler önemli yerler var. Normal karşılıyoruz. Çünkü protokolde yeri olan bir kişi.
Şimdi özellikle Salih Keçeci'den çok özür dilediğini ve buradaki konuklardan da özür dilediğini söylememi istedi kendisi. Çünkü bu akşam, genelde her akşam iki iftarla geçiyor akşamlarımız. Ben de o bulunduğumuz yerden kaçıp öyle geldim. Çünkü orada iki tane hiç beklenmeyen bakan misafirimiz geldiğinde birimizden birimizin kalması gelip Beşiktaş'ı temsil etmesi gerekiyordu. Onun için sizlerden onun namına özür diliyorum. Senden de Salih.
Sevgili abim, özür dileyecek hiçbir şey yok. Gönlümüzdesiniz. Varlığınız yetiyor. Teşekkür ediyorum.